Merhaba, sıcak ve kurak kayalık yerlerde kaldırdığınız kayaların altında kozalar görürsünüz. Böyle örümcek yuvasına benzemez ama örümcek yuvasıdır onlar. Çok fazla rastlanan bir örümcek fakat hakkında en az bilgi olan örümceklerden bir tanesi. Çok hızlı bir örümcek, gece avcısı. İlk defa avlanmasını e, çekebildim. Benim için oldukça gizemli bir örümcek. Bakın e, diğer örümcek başka bir örümceği avlıyor ve her türlü zemine tırmanabiliyor. İşte her türlü zemine tırmanması ve hızı onu görünmez kılıyor. Siz bu kayayı kaldırırken zaten o çoktan <laughs> oradan kaçmış oluyor. İlk defa böyle bir yakından inceleme fırsatı buldum. Acaba nasıl bu kadar e, kaygan zeminlere tırmanabiliyor ve neden bu kadar hızlı? Bu videoda hepsini göreceğiz. Hadi geçelim. Benim için bir hikayesi olan, gerçekten tanımakta zorlandığım ve hakkında fazla bilgi olmayan bir örümcekten bahsedeceğim. Hatta bu örümceği, örümcek hakkında şöyle bir şey söyleyebilirim. Eğer bu örümceklerden yakalarsanız ve bir yerlerde bakmayı falan düşünüyorsanız, ki ben çekimler için bazen getiriyorum. Örneğin en son getirdiğim üç tanesinden iki tanesini kaçırdım. Kaçırma garantisi veriyorum. Kaçırma garantisi veriyorum. Öyle bir örümcekten bahsedeceğiz. Ne bu örümcek? Adını öncelikle onu söyleyelim. Taş avcı örümceği diye Türkçeleştirilmiş Eusparassus türü bir örümcek. Eusparassus. İlginç bir adı var. Neden böyle bir e, cümle kullandım? Yani kaçırma garantili diye bunu anlatacağım. Benim için neden anlamlı ve bir hikayesi var diye oradan başlayalım. Bu örümcekten ben öncelikle Çanakkale'de hiç görmedim. Çanakkale'de yaşadım. Çocukluğum orada geçti. Olsaydı mutlaka bu örümcekten görürdüm. Benim için ya, çocuklukta olmayan şeyler yabancı canlılardır. Ama İzmir bölgesinde, Ege bölgesinde diyelim, daha sonra gittiğim illerde de bol miktarda kayaların altlarında kozalar buluyordum. Böyle kozalar, yani örümcek denince hani aklımıza ağ ören, klasik bir örümcek ağı görüntüsü vardır beynimizde. Öyle değil. Kayaların alt yüzeylerine yapışık, resmen sanki kağıttan Yarım yumurta gibi düşünün. Böyle kozaları görüyordum. Ve bunların içlerinin hep boş olduğunu görüyordum. Bol bol kabuk, hatta sadece e, çıkardığı kabukları inceleyerek bu örümceğin işte gırcıllı bacaklarının gırcıllı olduğunu falan söyleyebiliyordum. Yavruların bol bol, yüzlerce yavrunun sarı sarı kabuklarının olduğunu görüyordum. Fakat bir türlü kendisiyle tanışamıyorduk. Peki bu kadar bol olup da neden tanışamıyoruz diye düşündüğümüzde gerçekten benim için bir fenomen olmuştu. Onu görmek için böyle can atıyordum. Hatta ilk e, tanıştığımda çığlıklar attım, o kadar çok sevindim. Tarantula mı bu falan dedim ve büyük bir örümcekten bahsediyoruz. Yani böyle ufacık mufacık örümceklerden bahsetmiyoruz. Gerçekten ciddi anlamda büyük bir örümcekten bahsediyoruz. Bu örümcekler kaya altlarına koza yapıyorlar, az önce söylediğim gibi. Peki bu kadar bol olup da, cümleyi tekrarlıyorum, bol olup da neden göremiyorum? Çünkü bir seferinde arkadaş, yine ben bu örümceklerden ararken bir örümceğin <laughs> üzerimde iki tur atıp atladığından bahsetti. Dışarıdan beni gözlemleyen bir arkadaş. Bir örümceğin üzerimde iki tur atıp üstümden atladığını söyledi. Bakın çok ilginç. Bu ufacık bir bilgi bana böyle bir örümceğin olabileceğini, yani çok hızlı, yani ben kayayı daha kaldırırken altından fırlayıp kaçtığı düşüncesini oluşturdu. Ve ondan sonra daha dikkatli yaklaşmaya başladım ve olay bitti. Çünkü bakın ufak bir bilgi diyorum, ufak bir bilgi size bir canlıyı tanıma fırsatı veriyor. Ne düşündüm ben? Evet, daha ben gelirken beni geldiğimi anlıyor. Kayayı hafif hareket ettirdiğimde yuvasından fırlıyor ve kaçıyor. <laughs> Sizin üstünüze de çıkıyor. Çıkmazsa da sizin göremeyeceğiniz bir mesafede, zaten zeminle o kadar uyumlu bir kamuflajı var. Göremiyorsunuz. Peki nasıl gördüm? İşte bahar başlarında yavruların, e, dişilerin yavruladığı kozalarını beklediği, böyle yağışlı mağışlı kapalı bir havada yumurtalarını terk etmedi. Dişi yumurtalarını terk etmedi ve bu şekilde ilk e, temasımı bundan iki üç sene önce yaptım. Artık ondan sonra bir canlıyı tanıdıktan sonra, onun hakkında bilgiler edindikten sonra e, zaten bilinmezliği kalkıyor ve çok rahatlıkla buluyorsunuz. Şu anda benim en rahat bulabildiğim canlılardan bir tanesi haline dönüştü. Ama ilk birkaç sene, ilk birkaç sene gerçekten de bulmakta zorlandığım canlıydı. Bakın, kaçma garantili cümlesini neden söyledim?
Arkadaşlar böyle e, bu tip davranışı gösteren aklımda benim bir tane örümcek var. Mikromatalar, yeşil avcılar derim onlara ben. Her türlü zemine, sürtünme katsayısı en düşük olan zemin nedir diye düşündüğümüzde çevremizde bol miktarda karşılaştığımız duvar değildir. Tahta değildir, camdır. Cam gerçekten de sürtünmesi en e, düşük olan tırmanılması anlamında söylüyorum. Yani tırmanmak istiyorsan sürtünme katsayısı yüksek bir zemine tırmanmak elverişlidir. Ama cam bir zemine emin olun, <coughs> bırakın böcekleri, örümceklerin yüzde doksan dokuzu tırmanamaz. Örümceklerin yüzde doksan dokuzu plastiğe, duvara tırmanabilen bazı örümcek türleri cama tırmanamazlar. Bu ve mikrommata. Bakın bu iki örümcek, Eusparassus, taş avcı örümceği ve mikrommata, yeşil avcılar. Bırakın cam duvara tırmanmayı, cam tavanda koşturuyorlar. Cam tavanda resmen koşturma oynar, avlanır. O derece üstün tırmanma kabiliyetine sahip canlılar bunlar. Ben bunu ilk önce mikrommatalarda gözlemlemiştim ve bayılmıştım. Acayip hoşuma gitmişti. Yani böyle bir özellik hayvana o kadar büyük bir avantaj sağlıyor ki, düşünün bir kabın içerisinde iki tane e, kabın içinde olmanıza gerek yok. Doğada bir cam, camın üstünde tavanda bekliyorsunuz, altınızdan bu zemine tırmanamayan canlılar geçiyor ve bunları çok rahatlıkla avlayabiliyorsunuz. Zaten bu videoda da göreceksiniz. Böyle bir özellik neden kaynaklanıyor? Bunların abdomenlerinin alt tarafında ayaklarını falan da inceledim ben bu canlının. Ayaklarını evet kıllarına kadar çektim. Fakat mikrommatalarla bunlar da ikisinde de e, nasıl söyleyelim, abdomenin gövdeye bağlandığı kısımda değişik bir yapı var. Bir çukurluk gibi bir şey var orada. Muhtemelen o özelliğinden faydalanarak o şekilde çok rahatlıkla tırmanabiliyorlar. Tırmanma de, demiyoruz artık, ona koşturabiliyorlar. Bunlardan ben bu çekimleri yapabilmek için üç tane getirdim. Üstü kapalı, un kurtlarının olduğu yirmiye yirmi bir kabın içerisine ve üstü kapalı kabın içerisine, cam kabın içerisine koydum. Ve gözlemliyorum. İki tanesi nasıl olduysa kaçtı. Bunlar daha ufaktı. Biz tamamen üst kapağın oturduğunu zannetsek de arada çok az olsa da bir boşluk kalıyor. Bu boşluktan çıktılar kaçtılar demek. İki tanesi yok. Bir tanesi iri olan kalmış. Muhtemelen erkek bu e, videodaki.
Bunu çekme fırsatı bulduk. Benim için önemli olan e, canlıları doğadan alıp hapsetmek değil, onları sadece gözlemlemek ve salmak. Gözlemleyip onlar hakkındaki bilgiler, bilgi avcısıyım ben. Bilgileri avlıyorum, bilinmeyenleri avlıyorum. Gerçekten de bakın, girin internete Eusparassus diye yazın. Videonun altında ve başlığında zaten geçecek. <coughs> Doğru düzgün bilgi yok. Simon tarafından bin dokuz yüz üç yılında bulunduğu, Akdeniz bölgesinde hakim bir tür olduğu, e, hatta İspanya'da e, başka eusparassus walckenaeri falan diye geçiyor bizim şu anda çektiğimiz. Ben o ikinci isimlere girmiyorum. Bunların değişik isimlerde olanları endemik olarak e, İspanya'da, orada burada olduğu söyleniyor ve devamında Micrommata'ya geçiyor. Yani Micrommatalarla akraba olma olasılığı yüksek. Ama fenotip olarak, yani dış görüntüsüne baktığımız zaman hiç de mikrommatalara benzemiyor. Mikrommatalar her şeyden önce yeşil renkli. Yeşil. Bunların yeşille falan alakası yok. Fakat bacaklarını açışı, yürüyüşü, tırmanışı, düz duvara tırmanışı falan benim aklıma direktman zaten mikrommataları, ismini çok beğendiğim mikrommataları çağrıştırdı. Mikrommataları gerçekten de ben aynı kapta işte birkaç tane böyle ilk o acemilik çağlarımda mikrommata yeşil örümcek çok ilgimi çekiyordu. Onlardan aynı kabın içerisine başka örümceklerden koyduğumda, hatta başka örümcek değil, bir seferinde ne koymuştum? Ee, çekirge koymuştum galiba. üç dört tane. Bu çekirgeleri avladıklarını gördüm. Çekirgeleri avlıyorlar. Ama birbirlerini avlamıyorlar. Böyle güzel bir özellik var. Ee, bakın bu birbirlerini avlamayıp çevrelerindekilerini avlamaları, bunlar da sürü psikolojisi, komün yaşam, sürü, beraber avlanma gibi düşünceler akla getiriyor. <coughs> Gece avcıları muhtemelen, bu bilgiyi tam e, doğrula, doğrulamış değilim ama benim tahminime göre, çünkü elimdeki gece avlandı. Bir de ilginç bir nokta, yüzlerce hatta binlerce un kurdu aşağıda kabın içerisinde. İstediğini alıp avlayıp yiyebilir. Onu avlamadı. İçinde ayrıca bir örümcek vardı, gitti bu örümceği avladı. Yani yamyamlık var. Kanibalizm, yamyamlık. Diğer örümcek türlerini e, avlıyor. Kendi türünü avlamıyor. Diğer türlerden şüphelendiğim çok zehirli bir örümcek olan e, bir tür diye alıp getirdim. Onun içine koymuştum işte un kurtlarından şey yapsın, beslensin falan diye.
Tırmanamıyor. Orada zeminde bir yerlerde kayboldu gitti. Ondan sonra çünkü un kurtlarının kabının içerisinde bir sürü partikül var. Meyve kabukları kurumuş falan. Onların içinde e, saklanıyordu. Bu onu buldu ve avladı. Ve bunun çekimlerini hemen geçtim zaten. Avladı. İşte bu e, yediği şu anda benim araştırma üzerinde araştırma yapacağım örümcekti. Evet, bu örümcek, bir daha ismini söyleyelim. Artık hafızama yazmak istiyorum Latince isimlerini de. Eusparassus. Taş avcı örümceği. Müthiş avcılar, her türlü zeminde, düz duvarda değil, düz tavanda, cam tavanda koşturabilen acayip avcılar. Bir de bakın kaya altlarında yaşadığınızı düşünün. Empati yapıyorum. Ben canlıları taşırken, e, araştırırken empati yaparım. Yani ben olsam hangi özelliklere sahip olmam gerekir diye. Geçenlerde bir belgesel seyrettim. İşte on üç bin yıl önce e, Meksika'da bir bayan kafatası buluyorlar. Bir mağaranın su basmış sonradan yetmiş seksen metre derinliklerinde ve bu kemikler incelendiğinde işte mağarada elindeki ışığın sönebile, sönmüş olabileceği ve çıkamayacağı, çıkamamış insan çıkamıyor ve orada düşerek leğen kemiğini kırmış, suda boğulmuş ve ölmüş on üç bin yıl önce. Ve insan onun üstüne işte devasa kemikler bulmuşlar, hayvan kemikleri, bir sürü hayvan kemiği yığınlarının içerisinde bir tane insan kemiği kafatası buluyorlar ve bunun hikayesini çözmeye çalışıyorlar. Çok ilgimi çekmişti. Ve orada geçen cümlelerden bir tanesi işte ışık söndüğü zaman mağaranın çıkışını bulamamaz. Hayvanlar bulabiliyor. Bakın bunlar da bulabiliyor. Ne alakası var şimdi örümcekle onun diyeceksiniz. Bu çok üstün bir özellik. Yani düşünün, hava akımının ne taraftan geldiğini hissediyor ve ona göre hayvanlar e, yolunu bulabiliyor. Biz bunu yapamıyoruz. Çok şiddetli bir hava akımı beklemeyin böyle mağara gibi yerlerde. Hatta havanın akımı demeyelim de havanın kokusunu alabiliyorlar. Bunda ben bu deneyi yaptım. Cam kabın içerisinde, cam kabının bir yerinde ufacık bir aralık bıraktım. Geçemeyeceği kadar. Ve gördüm ki geliyor. Dün akşam da bunu gözlemledim fakat çekemedim. Geliyor bu aralığa, aralıktan çıkmaya çalışıyor. Hatta ayaklarını sokuyor bu aralığa. Zorluyor. Yani aralığı burada buluyor. Aralığı buluyor. E, havanın kokusunu alıyor muhtemelen. Başka türlü orasını bulamaz.
Görse de bu da okey ama e, bu aralığı bulması çok büyük bir özellik. Neden, neden böyle bir özellik bu? Kayanın altında yaşıyorsanız kayanın neresinden çıkacağını bilmeniz gerekiyor. Sadece bir yerinden değil. Örneğin insan kalktı senin girdiğin yerden ne yaptı? Tuttu kaldırıyor kayayı. Diğer taraflardan da kaçmayı bileceksin. İşte çünkü bakın değişik örümceklerde böyle kaçma alternatifleri vardır. Mesela labirent örümceği, Agarena türlerinde bir tane geniş bir giriş görürsün. Evet dersin, bu bunun girişi. Ama alternatif, alternatif kaçma e, tünelleri de vardır. Bunlar e, bu hayvana kaçma esnasında avantaj sağlar. <coughs> Örümcekler arkadaşlar en kolay gözlerinden, yani bizim gibi doğa gözlemcileri için e, en kolay örümcek türlerini ayırmanın yöntemi gözlerdir. Bundan sonraki videolarımda artık örümceklerin gözleri üzerinde de duracağım. Bakın bunda birbirine eşit sekiz tane göz var. Ve bu gözlerden altı tanesi e, yan yana sıralanmış. Alt tarafta altı tane göz yan yana sıralanmış. Tam ortada iki tane tepe ön. Yani tepe ön dediğimiz hem yukarı, yukarıya hem de biraz ön tarafa doğru bakıyor diyebiliriz. Gırcıllı bir örümcek kaya altlarında koza yapıyor, ağ örmüyor. Koza yapıyor. Müthiş hızlı. İlk e, yakaladığımda, e, yani gördüğümde, yakalamaktan kastım elimle yakalayıp bir yerlere kapatmak değil, gördüğümde düz bir ara, e, arazide tek bir kayada, yani etrafı çıplaktı, o fırsat oldu zaten, çıplak oluşu, etrafta fazla kaya olmayışı bir avantaj oldu. E, yakalamaya çalıştığımda zıplayarak kaçıyordu. Düz zeminde o kadar hızlı ki ve hızının yetmediği zamanlarda resmen zıplıyor. Zıplıyor, zıplaya zıplaya koşuyor. O derece hızlı bir örümcekten bahsediyoruz. <laughs> Yaklaştığınızda üstünüzde iki tane tur atıp atlayıp kaçabilir. Kaya altlarında kaya kaldırırken eğer bu örümceği arıyorsanız, kayaları kaldırırken şöyle kayadan biraz açılarak kaldırın ki fırladığı zaman ne tarafa doğru kaçtığını, çünkü kaçacak duracaktır bu. Ondan sonra ben bunun dilini ve tekniğini öğrendikten sonra şu anda benim bunu bulmam çocuk oyuncağı. Çok rahatlıkla bunu bulabiliyorum. Ama dediğim gibi e, abartısız söylüyorum, üç, dört hatta beş sene bu örümceğin izini sürdüm. Kabuklarında karşılaştım.
<coughs> Ama kendisinde maalesef daha <laughs> bir senelik tanışmışlığımız var diyebilirim. Ama gizem çözüldü. Hatta gizem çözüldü diye bir video yaptım, düşünün. Ee, dolayısıyla harika bir örümcek. Harika bir örümcek. Yani örümcek denilince bunun yürüyüşünü görmek lazım. Bu hareketler. O yüzden baş kısmına videonun e, işte kaçanlardan bir tanesinin, muhtemelen bu, bu kaçmıştı, tekrar yakalamıştım galiba. Yürüyüşünü çektim. Uzaktan hiç dokunmadım. Ee, her türlü zemini sanki babasının çiftliğiymiş gibi, dümdüz bir yolmuş gibi diyelim. Tıngır mıngır her tarafa tırmanıyor. Bir bakarsın böyle tavanına çıkmış, orada da dolaşıyor. Müthiş bir örümcek. Ben bayılıyorum ona. Bu ve mikromatalar. Bu ikisine bu tırmanma özelliğinden dolayı ve avcılık özelliklerinden dolayı hayranım diyebilirim. Evet arkadaşlar. Ee, bu örümceğimizi de bu şekilde yeni bir örümceğimizi bütün detaylarıyla anlattık diye düşünüyorum. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Videolarımızı daha yakından haberdar olmak için abone olup çana dokunursanız ve yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Çünkü ben yorumlarla özellikle mutlu oluyorum ve onlara cevap veriyorum. Tek tek oturuyorum. Onların hepsine cevap veriyorum. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bu bir ayak. Ne ayağı? Bir örümceğin ayağı. Dört tane ağ memesi var. Ama beni daha çok ayakları ilgilendiriyor. Neden mi? Bu örümcek cam tavanda koşabiliyor.
Bunu nasıl başarıyor bilmiyorum. Cam tavanda resmen koşabiliyor. Taşların altında ağ değil de kese ören örümcek türü bu. Türkçe'ye taş avcı örümceği diye geçmiş. Mikromatalar bir de bunlar. Resmen cam tavanda düz zeminde ilerler gibi ilerleyebiliyor. Taşların altında bu kozalarını görürsünüz. Bu kozaları genelde boş görürsünüz. Çünkü sizi açana kadar sizin üstünüzde iki tur atar ve atlar kaçar. Öyle hızlı bir örümcekten bahsediyorum. Ve bu düz tavanda koşma özelliği bu ayaklarından kaynaklanan, bakın ayak ucu son eklem tamamı yere basıyor. Daha yakından girmeye çalışacağım bir tanesine. En ucunda da sanki böyle yapışkan bir uç var gibi, ayak var gibi. Kıllar falan var mı bilmiyorum. Şu anda hafif bulandı. Hadi odakla, hadi güzelim be. Kaldırma diyemedi kapasitesi. Değme mesafesinden şu anda çıktıysa hadi be. Çıktıysa şu anda ne varsa çıkmıştır. Büyük ekrana aktarınca göreceğim, sanki ayak kıllardan oluşuyor gibi. İşte makro foto, fotoğrafı olsa nereye gitti? Şu anda zaten cam duvarda. Bu ayakların özelliği ne?
Evet bakın. Tam basma şekli dik gidiyor. Bastığı kısım bu kadar. Diğerinde tam bastığı kısmı göremiyorduk. Bu fotoğrafta tamamen, videoda şu aşamada tamamen görüyoruz. Evet, şu çok önemli. Çok güzel. Zemine temas eden kısmı bu kadar. Eklemden sonrasının tamamı zemine temas ediyor. Evet. Ekleme kadar olan kısmı tamamı temas ediyor. Pençeleri göremedim. Pençeler yok bence bunda. Veya çok küçük ya da kediler gibi saklanıyor.